Hoş geldiniz. Yine çok güzel bir Kundalini Yoga meditasyonu yapacağız bugün. Meditasyonun ismi Split Second meditasyonu İngilizcesi. Türkçesi de tam Türkçesi yok ama salise meditasyonu gibi. Kısa sürede çok kısacık bir an vardır. O demek Split Second. Onun meditasyonunu yapacağız. Her derse başlamadan önce kendi içsel ışığımıza bağlanmak için söylediğimiz bir mantra var. Şimdi gözlerimizi kapatalım. İlk önce bir bağlanalım kendimize, ruhumuza ve evrensel güce, o kutsal güce bir bağlanalım. Ondan sonra meditasyonla ilgili bilgileri vermeye devam edeceğim ben. Neden bu meditasyonu yaptığımızı daha iyi anlayacağız. Full verim alabilmek için bu meditasyondan. Şimdi ellerimizi dua pozisyonuna getirelim. Dua pozisyonu ne? Sağ ve sol elimizin göğsümüzün hizasında birleştirilip göğsümüze şöyle yasladığımız ve gözlerimizi kapatıp derin nefesler almaya başladığımız duruş. Şimdi çok derin bir nefes alalım burnumuzdan. İyice ciğerlerimize dolduralım yavaş yavaş. Yine burnumuzdan verelim. Burnumuzdan tekrar aldık. Verdik. Ve bilenler lütfen benimle birlikte tekrarlasınlar. Mantramız şu şekilde söyleniyor. Ong Namo Gurudev Namo. İçimdeki bilgeliği, benden önceki bilgeleri, bana bu teknolojiyi getiren bilgeleri, bu ışığı getiren bilgeleri selamladığım mantra. Ong Namo Gurudev Namo. 3 kere tekrarlayacağız. Tekrar nefes aldık. Ong Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. Şimdi derin bir nefes alıyoruz ve nefesi içimizde tutuyoruz. O yaşam gücünü bütün vücudumuza dağıtıyoruz.
Tuttuk nefesi. Bütün odağımız şu anda. Bütün odağınızı şimdiye çevirin. Dimdik oturun. Oturduğunuz yerin, kalçanızın yerle birleştiği yeri hissedin. Bütün algılarınızı bu ana getirin. Ve nefesimizi burnumuzdan verdik. Gözlerimiz kapalı. Ellerimizi dizlerimizin üstüne koyuyoruz. Derin nefesler almaya devam ediyoruz. Bugün buraya geldiysek hayattan istediğimiz bir şeyler var demektir. O istediğimiz şeylerin frekansını yakalamak için niyetimizi koyalım. Bugün aydınlanmak için, bugün içimizdeki ışığı kendimize çekmek için, onun farkına varmamız için güzel bir gün. Hep birlikteyiz. Kolektif enerjiyle bunu başaracağız. Evet, gözlerimizi açtık. Bu meditasyonu niye yapıyoruz? Duyuruda söylemiştim zaten. Bu meditasyon hayatında yeni bir sayfa açmak isteyenler için ideal bir meditasyon. Eğer hayatınızda yeni bir şeye başlamak istiyorsanız ama ne olduğunu bilmiyorsanız harika bir meditasyon. Çünkü Kundalini Yoga, her derste söylüyorum bunu, farkındalık meditasyonu. Şimdi siz bir şeyler yapmak istiyorsunuz ama ne yapacağınızı, neyi istediğinizi bile bilmiyor olabilirsiniz. Farkında olmuyor olabilirsiniz. Düşünüyorsunuz, düşünüyorsunuz ama aklınıza neyin sizin için doğru olduğu, nerede, hangi alanda daha mutlu olabileceğinizi bir türlü fark edemiyorsunuz. Yoga dediğimiz şey aslında, meditasyon da yoganın bir parçası. Yoga ve meditasyon ayrı şeyler değil. Kundalini yoga dediğimiz zaman içinde meditasyonları da bulunduruyor. Size farkındalık sunuyor. Yani içinizdeki bilinci, yani ortak bir bilincimiz var, içinizde bir bilinç var. Bu bilinci yükselterek hayatı daha farkında yaşamanızı sağlıyor. Zihnimizin kölesi olmuyoruz. Çünkü zihin çok fazla bizim gerçek benliğimizden ilişkimizi kopartan bir şey. Kötü bir şey değil. Zihne ihtiyacımız var. İnsan deneyimi yaşamaya geldik çünkü bu hayata. Ama zihnin çok çalışması nedeniyle biz aslında bize iyi gelen şeylerin farkına varamıyoruz. Hayat amacımızın farkına varamıyoruz. İşte yoga burada devreye giriyor. Yogada bugün özellikle yapacağımız meditasyonda bütün dikkatimizi, bütün odağımızı, bütün konsantrasyonumuzu nefese veriyoruz. Nefes, yani aslında nefes oluyoruz. Çünkü etrafta hiç başka bir şey kalmıyor. Sadece nefesimize konsantre olacağız. Ve nefesimizle bir bütün olduğumuz zaman nefes bizim bilincimizi artıracak. Farkındalığımızı artıracak. Şöyle düşünün, Yağmur damlaları düşünün. Ufak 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 birikecek, birikecek, birikecek bir sel yaratacak. Bu nasıl olacak? Nefesle ne alakası var? Nefesi alacaksınız, alacaksınız, alacaksınız ve bilinç düzeyiniz yavaş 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 yükselecek. Zihniniz çünkü devreye girmeyecek artık. Siz zihninizi kontrol edebilen bir hale gelebileceksiniz. Zihni tek kontrol edebilen şey, yani onu baskılayabilen, baskılamak aslında kötü negatif bir şey oldu, kelime oldu. Onu kendi hükümdarlığı altına alabilen tek şey nefes. Bu meditasyonda o yüzden nefesin çok önemi var. Bu nefesi alıp verirken bilincimizi yükselteceğiz. Ve ne olacak biliyor musunuz? Hayatta gözlerimiz daha açık olacak. Bir uyanış gerçekleşecek. Özellikle bu meditasyonu sık sık yaptığınız zaman bir uyanış gerçekleşecek. Ve sonra ne olacak biliyor musunuz? Siz buna mucize diyebilirsiniz, tesadüf diyebilirsiniz ama bir gün bir kafeye gideceksiniz. Yan masada konuşulanları dinlerken, yani kulak misafiri olurken bir bayan, <laughs> bir kadın bir şey diyecek ve aa olacaksınız. O an işte split second dediğimiz o an, aa dediğimiz an. Yani içimizde bir şeylerin kıpırdamaya başladığı an. Çünkü siz artık algılarınızı açtığınız için ruhunuzla ilgili ne gerekiyorsa oradan alacaksınız, çekeceksiniz. O hayat gücü size onu çekmeyi sağlayacak. Bu illa bir konuşma değil. Size gelen bir reklam e-maili bile olabilir. Örnek vereyim. Mesela sizin hayat amacınız insanları beslemek, insanları yemeklerinizle şifalandırmak diyelim. Ben böyle spiritüel nedenler koymayı çok seviyorum. Hani aşçı olmak istiyorum değil. İnsanları yemeklerinizle şifalandırmak hayat amacınız diyelim. Yanda oturan masada birisi şöyle diyor. Ne diyor mesela? Can boğazdan gelir diyor. Bunu herkes duyar ve hiçbir şekilde bunu hani ilgisini çekmez. Ama sizin ilginizi çekiyor. Çünkü orada sizin ruhunuzla bağlantılı bir şey var. Can boğazdan gelir. Evet, yani yemek yemek ruhu besleyen bir şey. Evet ya dediğiniz an işte split second dediğimiz o mucizevi an, o ayılma anınız. Benim böyle bir anım oldu. Bunu kitapta da detaylı anlattım. Ben bir yoga dersine gittiğim zaman şu anki master'ım Sri Marka'nın iki tane lafı oldu. İkisi de kalbimin çarpmasına neden oldu. Bir tanesi ben inşaat mühendisiyim dedi. Çok şaşırmıştım. Çünkü ben de inşaat sektöründe çalışıyordum ve işimde problemler yaşıyordum. O an Evet, burada bir şey var dedim. Yani tanıma anı. Orada bir şey vardı. Yani herhangi bir hocanın dersine girmemiştim. O hocanın dersine girmiştim. Ve ikinci söylediği şey de herkesin bu hayatta bir hayat amacı var dediği anda benim bir şeyleri anlama noktamdı. Çok uzattım biliyorum ama bu farkındalığı yükseltmek gerçekten çok önemli. Çünkü hayatımızı boşu boşuna harcamamamız gerekiyor. Boşuna zaman kaybı yaratmamamız gerekiyor. Çünkü o zaman mutsuz oluyoruz. Zaman kaybı gibi. Ben niye bu dünyadayım ki diye sürekli sorguladığınız zaman zaten mutluluğu ve huzuru kaçırmış oluyorsunuz. İşte böyle bir duruma girmemek için bugün meditasyon yapacağız. Bu meditasyon 11 dakika. 11 dakika boyunca ağzımızı o pozisyonda tutacağız. Nefesi alırken. Nefesi bu şekilde alacağız. Nefesi birazcık tutacağız. Ve sonra burnumuzdan nefesi vereceğiz. Birazcık tutacağız. Çok abartmadan tutacağız. Derler ki Tanrı nefes alışla veriş arasındaki noktadadır. Yani çünkü o kadar nötr bir nokta ki ne iyi ne kötü, ne az ne çok, ne artı ne eksi, ne olumlu ne olumsuz. İşte o nokta çok önemli. Ellerimiz, sağ elimiz sol elimizin üstünde olacak ve omuzlara paralel bir şekilde göğüs hizasında şöyle bir 10 santim diyebiliriz. 10 santim hizada duracak. Bu şekilde. Bütün hareket bu. Gerçekten çok kolay bir meditasyon. Gözlerimiz kapalı olacak ve üçüncü göz diye tabir ettiğimiz iki kaşımızın ortasındaki noktaya odaklanacak. Gözlerimiz kapalı bir şekilde. Kapalı gözlerin ardında gözlerimiz aslında üçüncü gözümüze odaklanacak. Ve nefes alacağız. Hafif böyle bir ses de çıkabilir sanki ıslıkmış gibi. Hafif çok azıcık tutacağız ve aldığımız süreye eşit olacak şekilde burnumuzdan vereceğiz. Gördüğünüz gibi çok basit. Heyecanlıyım. 11 dakika bunu yapacağız. Sağ el sol elin üstünde. Kolları böyle aşağı lütfen indirmemeye çalışın. Meditasyonu yaparken ben biraz hatırlatacağım arada, konsantrasyonunuzun bozulmasına izin vermeyin. Sadece hareketi doğru yaptığınızdan emin olmak için. Çünkü Kundalini Yoga'da açılar, pozisyonlar çok önemli. Onları bozduğunuz zaman boşu boşuna hani emek veriyorsunuz. Etkisini full alalım. Bu kendimizi yeniden yapılandıracağımız bir meditasyon. İnsan olarak kendimizi yeniden yapılandırma, yeniden inşa etme yetisine sahibiz. Diğer canlılarda bu yok. Cansız şeylerde de yok. Bir halı, ben bugün halı olmak istemiyorum artık masa olmak istiyorum <laughs> demiyor. Ama biz seçme hakkına sahibiz. Ben bugün şunu yapmak istiyorum ama yarın da şunu yapabilirim gibi insan olarak böyle bir lüksümüz var. Hayat amacımıza doğru giden yolda her şeyi deneyimleme hakkımız var. Böyle bir lüksümüz var.
Bu meditasyon aynı zamanda hormonal sistemin üzerine çalışıyor ve hormonal sistemin aslında kendi kendine şey yapması, yenilemesi bizim de kendimizi yenilememiz için güzel bir temel sağlıyor. Evet, şimdi gözlerimizi kapatalım. Sağ elimizi sol elimizin üstüne şöyle 10 santim olacak şekilde tutalım. Eller hep böyle birbirinin altında ve üstünde olacak. Kollarımızı böyle kaydırmayalım. Kollar yere paralel. Gözlerimizi kapattık. Göğsümüzün önünde ellerimiz. Üçüncü göze odaklandık ve başlıyoruz. Ağzımızdan, O şeklindeki ağzımızdan nefes aldık. Verdik. Burnumuzdan. Herkes kendi ritminde yapsın. Ben artık susuyorum. Bütün konsantrasyonumuz nefesimizde. Nefesimizle bir oluyoruz. Bizi aydınlatacak, bize rehberlik edecek nefes, içimizdeki hayat gücünü çıkartacak olan nefes. Diyaframdan güç alın. Nefesi daha uzun ve daha çok alabilmek için. Hayatımızı saniyede değil, salisede kavramak için, etrafımızda olanı biteni saniyesinde anlayabilmek için, günlerce düşünmemek için, sürprizlerle karşılaşmamak için farkındalığımızı her gün artırıyoruz. Bize söylenen sözün ne demek olduğunu anında anlıyoruz bu farkındalıkla, bu büyük idrak haliyle, yüksek bilincimizle. Bazen o kadar idrakımız artıyor ki, o kadar kendimizi buluyoruz ve içimizdeki ruhla bir oluyoruz ki o laf ağızdan çıkmadan bile onu algılayabiliyoruz.
Bütün odak nefeste. Dimdiz. Omurgamız dimdik. Yer çekimine karşı dimdik oturuyoruz. Önümüze çıkan hiçbir şey tesadüf değil. Hepsi bize rehber olmak için karşımıza çıkıyorlar. İnsanlar, mesajlar, sesler, işaretler. Yoga sadece kasların esnekliği, gücü değil. Zihnimizin, ruhumuzun esnekliği ve gücü, her şeyi anlama gücü.
Yeni bir sayfa, yenilik. İçimizdeki yaşam enerjisinde, nefesle aktive olan yaşam enerjisinde mevcut. Sadece onu keşfediyoruz. Kollar yere paralel. Bir yılan gibi gömlek atma vakti, bir tırtıl gibi kelebeğe dönüşme vakti gelmişse eğer, zaten onu fark edecek işaretler de hayatına giriyor demektir. Sadece onu okuman yeterli. Yükselttiğin frekansla olmak istediğin yeni şeyle bir olma vakti. Olmak istediğin şey sensin. Sen o şeyi algıladığın zaman ve yola koyulduğun zaman yolu evren temizler. Tek yapman gereken onu Keşfetmek. O keşfin sana gelmesini sağlamak. Bu dünyada herkes eşit şansa sahip. Bazılarının daha şanslı gözükmesinin nedeni fırsatları geldikleri anda, o anda, o saniyede, o salisede tanımaları. Gözlerini açma vakti ama iki gözünü değil, üçüncü gözünü. Burada olduğuna göre o vakit gelmiştir. Nefes ol. Nefesle doldur kendini, hayat enerjisiyle doldur. Üzerine düşen görevi sen yap, bilincini açmak için. Bırak gerisini evren yapsın, kaynak yapsın. Kaynak bonkördür, kaynak cimri değildir. Kaynak senin mutlu olmanı istiyor. Hep öyle istedi, şimdi de istiyor ve hep öyle isteyecek. Kaynak bonkördür. Yeter ki sen o enerjinin hayatına akmasına izin ver. O enerjinin frekansına kendini getir. O frekansa geldiğin an bütün o enerji kanalları zaten açılacak.
Bırak o işi kaynak yapsın. Ve nefesi tut, içinde tut ve omurganı sık. Bütün kaslarını sık, omurganı sık. Nefesi içinde tut. 11 dakika bitti bile. Sık içinde, omurganı dikleştir, iyice omurganı sıkıştır. Burundan nefes ver. Tekrar ağzından al. Tekrar sık kendini, omurganı iyice dikleştir. O kundalini enerjinin yukarıya doğru yükselmesine izin ver. İyice sık kendini, iyice sık. Ve yine nefes ver. Ve tekrar nefes al. Son kez, son şansın. İyice nefes doldurmak için bu meditasyondaki son şansın. İyice sık kendini. İyice sık, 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 sık. Enerjiyi yukarı, yukarı, yukarı yolla. Kaynakla bir ol. Bağlandığını hisset. O yukarıdaki kocaman beyaz, sarı, renkli, her renkten ışığı barındıran kaynağa bağlan ve oradan sana gereken enerjinin akmasına, kanalların açılmasına izin ver. Bütün fırsatları yakalamaya izin ver. Kendine bu iyiliği yap. Ve nefes ver. Ellerini dizlerinin üstünde dinlendirebilirsin. Vücudunda değişen enerjileri gözlemle. Şu an bilinç getirdin. O nefesle farkındalığını artırdın ve yeni bir sen oluşturmak için ilk adımı attın. Temeli hazırladın. Yeni sen için kat çıkmaya hazırsın. Temel sağlam. Ve hazır olduğun zaman gözlerini açabilirsin. Ellerimizi tekrar dua pozisyonuna getirelim. Meditasyonu bitirmek için her zamanki gibi sat nam mantrasını söyleyeceğiz. Yani hakikat benim kimliğimdir. Ben gerçeğin ta kendisiyim. Bunu bildiğim zaman zaten bütün hayatın gerçek yüzü bana doğru döner. Ve bana ne yapmam gerektiğini zaten altın tepside, gümüş de değil, altın tepside sunar. Gözlerimizi kapattık, derin bir nefes aldık. Sat nam diyeceğiz. 3 kere. Sat nam. Sat nam. Sat nam.